Derslig Yayınları tüm dersler tam benlik soru bankasında matematik çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Test on beşteyiz. Test on beş uzunluk ölçme problemleri. Arkadaşlar problemlerde her zaman dikkat etmemiz gerekir. Soruyu dikkatli anlamamız gerekir. Soruyu anlamak çözmenin yarısıdır. Birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Beren'in bir adımı elli santimetre, Selim'in ise bir adımı kırk beş santimetredir. Beren'in dokuz adımda yürüdüğü koridoru Selim kaç adımda yürür? Şimdi arkadaşlar Beren'in bir adımı elli santimetre geliyormuş. Ee, Selim'in, Selim'in bir adımı da kırk beş santimetre geliyormuş. Beren'in dokuz adımda yürüdüğü koridor diyor. Şimdi bir adımı elli santimetre geliyorsa koridorun uzunluğu arkadaşlar dokuz çarpı ellidir. elli çarpı dokuzdur. dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere beş kırk beş. O zaman bu koridor dört yüz elli santimetre uzunluğundadır. Şimdi Selim'in bir adımı kırk beş santimetre geliyorsa dört yüz elli santimetre uzunluğundaki koridoru acaba kaç adımda geçer? Şimdi burada belki zor bir bölme gibi gelebilir size. dört yüz elliyi kırk beşe bölüyoruz. Gördüğünüz gibi arada sadece bir sıfır farkı var. Yani kırk beşin içinde kırk beş bir kere var. kırk beş kırk beşten çıkarır sıfır. Bu sıfırı da yanına koyduğumuzda on. Cevabımız on adım olacaktır arkadaşlar. A seçeneğidir. Soruyu dikkatli okuyun ve problem sorularında köşeye not alın, tablo çizin, sayı doğru çizin. E, karalamaktan korkmayın. Yoksa işlemi zihinde yapayım derken yanlış yapabilirsiniz. Dikkatli olun. İkinci sorudayız. Bahçemizin arka kısmına tam köşelerinden başlayarak eşit aralıklarla on sekiz fidan diktik. Her fidanın arası dört metre olduğuna göre bahçemizin arka tarafı kaç metredir diye sorulmuş. Arkadaşlar şurada ev olduğunu düşünüyoruz şöyle. Bahçenin arka tarafı burası. Eşit aralıklarla on sekiz fidan dikilmiş. Arkadaşlar soruda on sekiz tane fidan dediği için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane fidan dikildiğini düşünün. on sekiz fidan aralarında dörder santim boşluk var diyor. Burada maalesef sorunun en tuzak ce-, e, cevabı şu. Cevap değil de en tuzak seçeneği şu. E, hemen on sekize dördü çarparsak, çünkü arada dört metre var dedi. E, dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. dört kere bir dört, üç elde yedi. Arkadaşlar yetmiş iki, e, maalesef bu sorunun, e, yetmiş iki metre bu sorunun, e, yanlış seçeneğidir. Çeldirici seçeneğidir. Çok tehlikeli arkadaşlar. Böyle düşünmeyin. Neden? Çünkü on sekiz tane fidan dikersek on yedi aralık oluşur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi aralık. Yani on yedi tane dört metre oluşur arkadaşlar. Cevabımız on yedi ile dördün çarpımıyla bulunacaktır.
dört kere yedi yirmi sekiz, elde var iki. dört kere bir dört, iki de elde altıdır. altmış sekiz metre olacaktır. Bu, bu tip sorularda arkadaşlar şekil çizmekte e, ve veyahut da bu sorulara dikkatli etmekte fayda var. Çünkü maalesef e, yanlış yapabiliriz. Dikkatli olalım arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Şimdi üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda Çağla odasında Çağla odasındaki tablonun uzunluğunu aşağıdaki pipette ölçüyor. Ölçerken pipeti on dört kez kullandığına göre, bakın pipeti on dört kez kullandığına göre tablonun uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar pipetin uzunluğu da on dört santimetre. on dört kez de kullandığını söylüyor. Dolayısıyla on dört kere on dört yapacağız. Şöyle yapalım. dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş. Yine on dördü buraya yazalım. Bir kere çarpmak aynı şeydir. Toplayalım arkadaşlar. dört, dokuz ve özür dilerim altı, dokuz ve bir. Cevabımız yüz doksan altı çıkacaktır. on dört kere on dörtten bu cevabı bulduk arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorudayız. Ebrar'ın kalemi sekiz santimetredir. Ebrar'ın kalemi sekiz santimetredir. Kalemi ile sırasını ölçtüğünde sırası yirmi kalem uzunluğundadır. yirmi kalem uzunluğuna geldiğine göre Ebrar'ın sırası kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar yirmi sekiz tane yirmi. sekiz kere yirmi yapmışlar. Hemen bu işlemi yaparak sonucu bulabiliriz. sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere iki on altıdır. Cevabımız yüz altmış santimetredir. Yalnız burada seçeneklerde on altı, yüz altmış ve bin altı yüz var ya. Biraz ben şüphelendim. Daha dikkatli olmam lazım. Çünkü bakın şöyle yapalım. sekiz santimetredir ve kaç santimetredir? Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız santimetre olarak sormuş. Ama bu sorunun şuradaki ifadeyi bu soruda milimetre olarak yapsaydı cevap C seçeneği çıkardı. Dikkat edelim arkadaşlar bu tip sorularda. Ee, bir daha söylüyorum. Ölçü birimlerine dikkat edelim. E, saat yukarıda saat verip size aşağıda dakikayı isteyebilir. Yukarıda metre verip santimetre isteyebilir. Sonucu bulsanız bile dönüştürmeniz gerekir. Cevap yanlış çıkabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği yüz altmış santimetredir. Şimdi beşinci sorudayız. beşinci soruda Ankara ile İstanbul arası yol dört yüz kırk sekiz santimetre, dört yüz kırk sekiz metredir. Ankara'dan İstanbul'a doğru yola çıkan bir araç yolun yüz on iki kilometresinde, yüz on ikinci kilometresine gittikten sonra, yüz on iki kilometre gittikten sonra mola vermiştir diyor. Buna göre aracın İstanbul'a varması için moladan sonra kaç kilometre yol gitmesi gerekir? Arkadaşlar burada basit bir çıkarma mantığı var. yüz kırk sekiz sayısından yüz on iki çıkararak sonucu bulabiliriz. sekizden iki çıktı altı, dörtten bir çıktı üç, dörtten bir çıktı üç. Cevabımız üç yüz otuz altı metredir, üç yüz otuz altı kilometredir arkadaşlar. Zaten kilometreyi sormuş. Altıncı soruya geçiyoruz.
Süper ayı izlemek için gideceğimiz yol evimizden on altı kilometre uzaktaydı. Ancak biz yolu şaşırıp dört kilometre daha ileriye gittik. Buna göre diyor eve döndüğümüzde kaç kilometre yol gidip gelmiş oluruz? Şimdi arkadaşlar bu sorularda da yine şekil çizmekte fayda var. Şöyle yapalım. Burası e, çocuğun evi olsun. Ev, evden yola çıktı arkadaşlar. on altı kilometre gitti. on altı kilometre uzağa gitmesi gerekiyordu. Burası izleyeceği noktaydı ama yanlışlıkla dört kilometre daha gitti arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, burası on altı, şurası da dört. O zaman arkadaşlar evden kaç kilometre uzaklaştı? Tam yirmi kilometre uzaklaşmış oldu. Peki ne diyor soruda? Eve döndüğümüzde, eve de bir de geri dönmüşler. Aynı yolu gidip geri dönmüşler. Yani arkadaşlar yirmi gidip yirmi dönmüşler. Doğru cevabımız kırk kilometre olacaktır arkadaşlar. Tane tane çözersek, şekil çizersek daha kolay buluruz. Her zaman söylüyorum. Şimdi yedinci sorudayız. Bir terzi üç metre kumaştan bir pantolon dikiyor. yirmi üç e, pantolon diktikten sonra elinde on bir metre daha kumaş kalıyor. Buna göre terzi ilk başta kaç metre kumaşı vardır? Terzide ilk başta kaç metre kumaş vardır diyor. Bir daha okuyayım soruyor. Bir terzi üç metre kumaştan bir pantolon dikiyor. yirmi üç pantolon dikten, diktikten sonra yirmi üç pantolon arkadaşlar her biri üç metre ise üç kere üç dokuz, üç kere iki altı. O zaman yirmi üç pantolon altmış altı metre eder. Elinde diyor, elinde daha kullanmadığı on bir metresi daha kalmış. on bir de üzerine eklerim. dokuz bir daha on, elde var bir. altı bir daha yedi, bir de sekiz arkadaşlar. seksen metre elinde kumaş vardı bu adamın en başında diyebiliriz. yedinci soru C seçeneğiydi. Şimdi sekizinci sorudayım arkadaşlar. sekizinci soruda Zülal kırk beş santimetre olan bir adımının uzunluğunu üç ayak e, olarak ölçtüğüne göre. Şimdi şurası bir adım arkadaşlar. Adım ölçüsü. Zülal'in bir adımı, bir adımı üç ayak geliyormuş. üç ayak. Şunlar bir ayak arkadaşlar. bir, iki, üç ayak geliyormuş. Ve arkadaşlar kırk beş santimetre olan bir adımın ölçüsü. Bir adımı da kırk beş santimetreymiş. O zaman soruda Zülal'in bir ayağının uzunluğu kaç santimetredir? Ayak adım biraz karışıyor arkadaşlar bu sorularda. Arkadaşlar bir adımı kırk beş santimetre geliyormuş. Bir adımı da üç ayak boyundaymış. Zaten soru onu soruyor. Bir ayağının uzunluğuna kadar diyor. O zaman ne yapacağız? kırk beşi üçe böleceğiz ve bir ayağın uzunluğunu bulacağız. dörtte üç arkadaşlar bir kere var. E, üç kere bir üç çıkarttık bir kaldı. beş aşağı on beş. on beşte üç yine on beş beş kere var. üç kere beş on beş çıkarttık sıfır. Arkadaşlar Zülal'in bir e, ayağının uzunluğu on beş santimetre geliyor diyebiliriz arkadaşlar.
Dokuzuncu ve son soruya geldik. Bu testin son sorusu. Hasan eşit boyuttaki Lego parçalarından aşağıdaki evi yapıyor. Bir parçasının ölçüsü de aşağıda verilmişti. Evet, şurada verilmiş parçasının ölçüsü. Buna göre noktalı çizgiden giderek bayrağa ulaşan bir karınca, karınca, bakın şurada karınca, yaklaşık kaç santimetre yol yürümüş olur? Arkadaşlar karınca buradan başlıyor. Şimdi birlikte sayalım. Zaten e, dikdörtgenimizin uzun kenarı altı, kısa kenarı iki. Ben toplayarak gitmek istiyorum. Şöyle sayarsam ne olur? altı. altı daha arkadaşlar e, on iki. altı daha on sekiz. altı daha yirmi dört. altı daha otuz. otuz altı. Şimdi iki santimlere geldim. Çünkü kenar, kısa kenardan gideceğim. otuz altı. Ee, ne oldu? otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki. Şimdi şuraya geldiğimizde burası arkadaşlar Lego'nun yarısı. Çünkü üzerine diğer Lego'yu koymuşlar. Bir yarım olduğu belli oluyor. Evet, bu noktaya geldiğimizde arkadaşlar şuradan sayarak geldik. Bu noktaya ulaştığımızda elli iki santimetre yol gelmiş olduk. Şimdi şurada yarım yani üç santimetre. Çünkü altının yarısıdır arkadaşlar bu. üç santimetre üzerine ekleyeceğim. elli iki, elli beş. Tekrar iki topluyorum. elli yedi. üç koyuyorum. altmış, altmış iki, altmış beş, altmış yedi, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş beş, yetmiş iki, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş beş, evet. yetmiş yedi arkadaşlar ve seksen. Çünkü üç santimetre koyacağım. seksen santimetre toplam bulmuş oldum. Bakıyorum seçenekte, evet seksende var arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği seksen santimetredir. Burada özellikle şu dikdörtgenin yarısının üç santimetre olduğunu bilmemiz gerekiyor. Onu kendi aklımızda bulmamız gerekiyor. Ona göre hesap yaptığımızda doğru cevap B seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Evet, ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Testimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki matematik testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.